Herkese merhaba, ben Furkan Karaca. Bugün sizlerle beraber gerçekten güzel bir ürün inceleyeceğiz. Ofise gelen en iyi ürünlerden bir tanesi olabilir kendi segmentinde. Arkamda gördüğünüz Huawei MatePad Pro 12.2. Arkadaşlar bu tablet gerçekten güzel teknolojilerle beraber geliyor. Dünyanın en iyiyle beraber geliyor. Yani bir konuda, iki konuda ve üç konuda dünyanın en iyisi olarak karşımıza çıkıyor ve özelliklerini anlattığımda bana hak vereceksiniz. Peki bu tablet kimlere göre? Onu anlamamız gerekiyor. Arkamdaki tablet 12.2 inç büyüklüğünde, kutusundan klavyesiyle beraber geliyor. Yani bir bilgisayar olmaya aday. Sizler eğer tablette büyük bir ekran aramıyorsanız, tablette gerçekten böyle zorlu işler gerçekleştirmeyeceksiniz, Huawei'nin uygun fiyatlı tabletlerine bakabilirsiniz. Zaten 4 tane serisi var ve gayet anlaşılırlar. Öyle karmaşık seriler bulunmuyor. Ancak tablette Gmail'imi açarım, Excel'imle oynarım, resmimi çizerim, grafiğimi tasarlarım, filmimi izlerim dediğiniz yerde 12.2 inçlik dünyanın en iyi ekranıyla beraber geliyor kendi alanında ve aynı zamanda klavyeyle beraber gerçekten bir bilgisayara dönüşüyor. Buradaki tablet iyi bir tablet, aklınızda olsun. Açıklamalar kısmına bıraktığım linke gidin ve yine açıklamalar kısmına bıraktığım kodla beraber tableti en uygun fiyatlı şekilde alabilirsiniz. Huawei internet sitesinden almanızı tavsiye ederim. Çünkü vade farksız 3 ay taksit veriyorlar. 1000 lira sepet indirimi var. 7000 liralık MatePad klavye ve M Pencil hediyesi geliyor. 12 ay ekran hasarı garantisiyle beraber geliyor. Bu açıklama kısmında benim bıraktığım kodla beraber satın aldığınızdaki senaryo. Yani 7000 liralık hediye, 3 aylık vade farksız taksit ve hediyelerle beraber gerçekten güzel bir imkan sizlere sunulmuş oluyor. Şimdi kutuya baktığınızda klavye ile beraber geliyor. Buradaki klavye direkt olarak tabletle beraber çalışıyor. Bluetooth kullanmıyor ve hızlı bir şekilde klavye ile iletişime geçiyor. Siz de işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Benim klavyem İngilizce, bu bir basın örneği ama sizinki tabii ki de Türkçe olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aynı zamanda yine kampanya döneminde benim linkimle satın alırsanız da kalemle beraber gelecek. Buradaki detaylara değineceğim. Tablet dünyanın 12.2 inç tabletler arasında en hafif tableti. Buradaki ağırlık kısmına baktığımızda 508 gram ağırlığı görebiliyoruz. Ve burada 5.5 milimlik bir kalınlık bizleri bekliyor. Yani tablet aslında büyük, ince ve hafif bir tablet olarak bizleri karşılarken ön tarafta ince çerçeveleri görebiliyoruz. Yani karşıya baktığınızda böyle çerçeveli bir ekran değil de güzel bir 12.2'lik bir ekran görüyorsunuz. Tabletin tasarımını anlatmaya dışarıdan başlayalım. Tablette 8 farklı hoparlör bulunuyor. 4'ü sağda, 4'ü solda ve tablet gerçekten ses konusunda dışarıda doğada böyle film ya da YouTube'da bir video izlerken sizleri mutlu edecek seviyede, bunun bilgisini vermiş olayım. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Huawei tabletlere YouTube, Netflix falan yükleyebiliyor muyum? Bu sorunun cevabını vereceğim ama şu anda bu videodan ayrılmanız gerektiren bir durum yok. Haberiniz olsun, sonuna kadar izleyin. Tabletin kalan kısmına baktığımızda alt tarafta bir Type-C girişi görüyoruz. Tablet 100 wattlık bir adaptörle beraber geliyor Ve tam 55 dakika içerisinde 10.000 mAh'lik bir bataryayı şarj edebiliyor. 55 dakikada iki telefon bataryasını şarj ediyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz aslında. Anlatmaya devam ediyorum. Buradaki en büyük olay aslında ekran. Zaten tablet dediğiniz olay ekran ve işletim sisteminden ibaret değil mi? Yani ekran büyük olur, işletim sistemi bana nimetlerini sunar ve ben kullanmaya başlarım. Buradaki ekran tandem OLED denen bir teknolojiyi kullanıyor. Normal OLED'den farklı olarak içeride iki farklı katman var ve daha yüksek parlaklıkla beraber daha uzun ömürlü bir OLED bizleri karşılıyor. Yüksek parlaklık ne kadar olabilir? Tam 2000 nit. iPad'in şu anda en son alacağınız yeni sürümü arkadaşlar 1600 nit sunarken buradaki tablet 2000 nit sunuyor. Ve aynı zamanda PaperMatte 2.0 teknolojisi bizleri karşılıyor. Teknolojiler aslında biraz içerilerde saklı olur ancak buradaki tabletin ekranına baktığınızda direkt olarak hissedebiliyor ve dokununca anlayabiliyorsunuz. Tabletin ekranı mat, yansımayı çok ciddi bir şekilde engelliyor ve aynı zamanda kalemi kullanırken bir kağıt hissiyatı veriyor ve tableti kullanırken de o kadar güzel kayıyor ki buradaki mat ekran direkt bakıldığında anlaşılabiliyor ve sizler güneş altında dışarıda buradaki tableti çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda tabletin içerisinde farklı sertifikalar var. Bu sertifikalarla beraber tabii ki de gözünüzü korumaya odaklı. Çünkü devamlı olarak kullanacağımız bir ekranın bu sertifikalarla beraber bize yardım etmesi önemli. Tablet hakkında biraz daha teknik detaylar vereyim. Ekran saniyede 144 defa yenileniyor. Bu çok yüksek bir rakam. Bu tabletlerde ve telefonlarda genelde oyuncu telefonu değilse ulaşabileceğiniz bir rakam değil. Ama Huawei buradaki tablette bize bunu sunuyor. Niye böyle bir şeye ihtiyacımız var? Çünkü bu tabletle beraber çizim yaparken kalemin o hassaslığını anlık olarak görebilmemiz gerekiyor. Tabletin büyük ekranını kaydırırken oradaki hızlı geçişi görebilmemiz gerekiyor. Ekran 10 bit destekliyor ve P3 renk gamutunu da destekliyor. P3 renk gamutu ile beraber aslında sizler bir tasarım yaparken, bir Illustrator dosyasını düzenlerken çizimleriniz sırasında da ekrandaki renkleri iyi bir şekilde görebiliyorsunuz. Özellikle GoPaint dediğimiz bir uygulama var. Buradaki tabletin içerisinde yerleşik bir şekilde geliyor ve burada Huawei bu uygulamanın Procreate uygulamasından da daha başarılı olduğunu iddia ediyor. Tabii ki de çizim konusunda bir profesyonel değilim. Bu konuda bir karşılaştırma yapamıyorum. Ama emin olun Huawei bu konuda çok iyi isimlerle beraber çalışıyor ve dünya lansmanında da bizlerin karşısına çıkarttı. Huawei gerçekten de tabletine güveniyor. Ekran konusunu anlamış olduk. Çok büyük bir ekranımız var. 12.2 inç. Zaten şu anda mesela bir 14 inçlik bilgisayar düşündüğünüzde arada 2 inçlik bir fark var. Tamam, ekran parlamıyor. Yüksek parlaklık hızına sahip. 144 Hz'lik bir ekranımız var. OLED 10 bit destekliyor. P3 renk gamutumuz var ve yansımıyor. Tamam, güzel, harika. Klavyeyi de eklediğinizde ne oluyor? Bir bilgisayara dönüşmesini bekleyebilirsiniz. İşte burada bizim için en önemli detay tabii ki de işletim sistemi. Arkadaşlar tabletin içerisindeki işletim sistemi düzgün olmadıktan sonra çok da bir şey yapamıyorsunuz. Ama Huawei 4 farklı serisinde gerçekten çok farklı özellikleri bizlere sunuyor ve ekosistem konusunda da bizleri mutlu ediyor. Peki nasıl oluyor? Şimdi buradaki tabletin içerisinde HarmonyOS dediğimiz bir işletim sistemi var. Buradaki işletim sisteminde sizler ekranı ikiye bölebiliyorsunuz, ekranı küçültebiliyorsunuz.
ve hızlı bir şekilde not almaya başlayabiliyorsunuz. Sizler bu sayede sol tarafa bir YouTube videosu açabiliyor, sağ tarafa bir not uygulaması açabiliyorsunuz. Sol tarafa Netflix'i açabilirsiniz, sağ tarafa direkt olarak Excel dosyanızı açabilirsiniz ve o hep sevdiğiniz diziyi takip edebilirsiniz. Kızılcık Şerbeti izlerken direkt olarak orada Excel doldurmak hafta sonu güzel bir mesai olabilir. Neyse, mesai demiyoruz ama bu şekilde imkanları sizlere sunuyor. Özellikle klavye ile beraber sizler bu tableti kullandığınızda mutlu oluyorsunuz. Ama sizi daha mutlu eden bir şey söyleyeyim. Buradaki klavye bir touchpad'e de sahip. Buradaki touchpad de sizlerin klavyeyi net olarak kullanabilmesini sağlıyor. Aslında bilgisayara yakın bir deneyim elde ediyorsunuz. Tabii ki de tabletle bilgisayarın yeri çok ayrı. Bu ayrı bir karşılaştırma konusu. Ancak buradaki işletim sisteminin nimetlerinin bizlere sunuluyor olması klavye ile beraber birleşince harika oluyor. Bunu söyleyeyim. Şunu söyleyebilirsiniz. Furkan Netflix dedin, YouTube'da dedin. Hani Google uygulamalarını biz Huawei tabletlere yükleyemiyorduk? Huawei bu konuyu gerçekten farklı şekillerde aşmayı başarıyor. Aslında hala tam olarak çözülebilmiş değil. Ama şunu bilmeniz gerekiyor. Huawei G-Box dediğimiz ve içerisinde arka tarafta kullandığı bazı sistemler var. Sizler App Gallery yani Huawei'nin kendi uygulama mağazasına girdiğinizde istediğiniz herhangi bir uygulamayı aratabiliyor ve rahat bir şekilde indirebiliyorsunuz. Ve istediğinizde de Google uygulamalarını kullanıyorsunuz. Google uygulamasını kullanmak için en başta sadece bir kere G-Box uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Ardından da istediğiniz tüm uygulamaları rahat bir şekilde indirebiliyor. Play Store'suz rahat edemeyen varsa o da Play Store'a girebiliyor. Hatta ben direkt şöyle yapıyorum. Her seferinde App Gallery'ye giriyorum. Ardından da App Gallery'nin içerisinden Play Store'a hızlı bir şekilde girdikten sonra aslında tam bir tablet deneyimini elde etmiş oluyorum. Tabii ki burada bazen bana feedbackler geliyor. Yani iş mailimi giremediğim zaman oluyor. Bazen kendi kendini kapatıyor denilen zamanlar oluyor. Bunu bilin ama şunu söyleyeceğim. Burada satın almış olduğunuz tabletin fiyatını gördükten sonra karşısındaki rakibine bakın. Yaklaşık %30 %40 daha pahalı. Tabletin klavyesi yok. Oradan satın aldığınızda tabletin kalemi yok ve aynı zamanda size ekran kırılma garantisi ya da sepette 1000 TL indirimler gibi seçenekler sunmuyor. Apple'ın en iyi tabletini aldığınızda 2.5K'lık bir ekran sizleri karşılıyor. Ancak bu tablet 2.8K'lık bir ekranla karşınıza çıkarken PaperMate ile beraber yansımıyor. Buradaki tabletin ekranı saniyede 144 defa yenileniyor ancak iPad saniyede 120 defa yenileniyor. Yani burada da bir fark bulunuyor. Buradaki tabletin ekranı 2000 nit parlaklığında ancak sizler Apple'ın en iyi tabletini %30 %40 pahalı satın aldığınızda 1600 nit parlaklıklı bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Bunlar öyle çok hani her şeyi değiştirecek farklar değil. Ancak bu tabletin daha iyi olduğunun yanında klavye ve kalemle beraber geldikten sonra aslında ne kadar fiyat performans bir tablet olduğunu sizlere anlatmaya çalışıyorum. İçerisindeki işlemciyi görüyorsunuz. İçerisinde 12 GB RAM ile beraber geliyor.
Ve buradaki seviye bizim için yeterli. Tamam, çok güçlü değil. Dünyanın en güçlüsü değil ama Huawei içerisindeki işlemciyle beraber de stabil bir işletim sistemi kullanmaya çalışıyor ve bizlere güzel bir işletim sistemi, güzel bir deneyim sunmaya çalışıyor. Haberiniz olsun. Peki buradaki tabletle alakalı size başka neler anlatabilirim? Tablete baktığınız zaman içerisindeki 10.000 mAh'lik batarya ile beraber 13 saate kadar video oynatabileceğini söylüyor. Batarya boşaldıktan sonra kutudan çıkan 100 wattlık adaptörle beraber 55 dakikada şarj edebilmek gerçekten güzel bir nimet. Son bir şeyden bahsetmek istiyorum. O da ekosistem. Eğer bir Huawei ekosistemi kurarsanız başınıza neler gelir? Bakın, eğer bir Huawei tabletiniz varsa ve bir Huawei bilgisayarınız varsa, hatta bir Huawei telefonunuz varsa olay çok farklı yerlere gidiyor. Ben burada direkt olarak bilgisayar ve tablet üzerinden göstereceğim. Ben buradaki tableti kullanırken ekranımı aynı anda yansıtabilirim. Bu ne işe yarar? Çok büyük bir masada olduğumu ve benim bilgisayardan insanlara bir şeyler gösterdiğimi düşünün. Tabletimi çıkartırım, ekranımı yansıtır ve masanın diğer köşesine gönderip ekranımı diğer insanlara gösterebilirim. Ya da diyelim ki not alıyorsunuz, bir yandan da bir şeyler yazıyorsunuz. Ekranımı genişletirim ve ikinci bir ekran varmış gibi tableti kullanabilirim. İşte bunun gibi şeyler Huawei ekosistemini muazzam bir hale getiriyor. Bilgisayarınızdaki herhangi bir dosyayı sürükleyerek direkt olarak tablete bırakabiliyorsunuz ve tabletinizle beraber sizler aslında o süper device dediğimiz Huawei ekosistemini de yönetebiliyorsunuz. Buna şu an göstermiyorum ama telefon yönetmesi de dahil arkadaşlar. İşte Huawei ekosisteminde bu şekilde elde edebiliyorsunuz. Tablete genel olarak baktığımızda sizlere şöyle bir şey söyleyeceğim. Tabletin Paper Matte ekranı yansımayı önlüyor. Bunu çok az sevmeyen insan çıkar. Çünkü böyle hepiniz bir ara takmışsınızdır. Böyle mat ekran koruyucular vardır. Ekranın böyle yansımamasını sağlarlar. Bu gerçekten güzeldir ama bazı insanlar da sevmez. Herhangi bir Huawei Store'a, MediaMarkt'ta, Teknosa'ya gidip bakabilirsiniz. Bunun yanı sıra içerisindeki işlemci daha güçlü olabilir miydi? Evet, olabilirdi. Ama şu ankinin de gayet yeterli olduğunu söylemem gerekiyor. Google konusundaki durumu da sizlere anlattım. %100 stabil çalışan bir sistem değil. Ancak böyle çok uzun ve meşakkatli yollara girmeden de istediğiniz uygulamayı rahat bir şekilde indirebiliyor ve tek seferlik bir eklentiyle aslında istediğiniz her şeyi kullanabiliyorsunuz. Eleştirilecek noktalar bunlardı. Hani her şeyi anlattık. Bunları anlatmasaydım tabii ki de olmazdı. Tabletle alakalı fikirlerimi söyledikten sonra açıklama kısmındaki linke bakmayı unutmayın. Tabletle alakalı da bu arada Alara'nın, yani sevgili eşimin en çok sevdiği şeyi de söyleyeyim. Tableti dokunmadan kullanabiliyorsunuz. Özellikle eliniz kirliyse ve bir yemek tarifi bakıyorsanız böyle şeyler de yapabiliyorsunuz. O da aklıma geldi. Videoyu kapatmadan önce söylemiş olayım. Benden şimdilik bu kadar. Açıklama kısmındaki linke gidin ve vermiş olduğum kodu kullanarak aslında birçok avantajı elde edebilirsiniz. Tabletin bu fiyatlı olduğuna bakmayın. Aslında kalemleri falan her şeyi o indirimle çıkarttığınızda daha da nerelere iner fiyat ama şu haliyle gerçekten güzel. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.